Arkadaşlar selamlar. Şu anda ekranda gözüken örneği bir önceki videoda yapmıştık. Fakat bütün kodlar tek bir metodun içerisindeydi. Bu videoda metot sayımızı 3'e çıkartarak aynı örneği tekrardan çözeceğiz. Örnek 3 kısımdan oluşuyor. İlk olarak sınav notlarını alıyorduk. Bu kısım ana metodumuzun içerisinde olduğu gibi duruyor. Burada herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. İkinci ve üçüncü kısmı iki farklı metodun içerisine koyacağız ve bu sayede iki tane metodun da pratiğini yapmış olacağız. Bu iki metot arasındaki farkı da örnekleri yaparken göreceğiz, konuşacağız. İlk olarak ortalamayı hesaplamak için metot oluşturmamız lazım. Bunun için hesaplama adında bir metot oluşturduk. Biz sınav 1 ve sınav 2 değerlerini hesaplama metodunun içerisine alıp ortalama değerini hesaplama metodundan dışarıya fırlatacağız. Bunun için bizim ortalamayı içine atabileceğimiz bir değişkene ihtiyacımız var. Onu da double türünde tanımlıyoruz. Hesaplamanın içerisindeki ortalama değişkenimiz. Bu değişkene şu şekilde bilgilendirmemizi de koyalım. Birinci sınav %60, ikinci sınav %40 etkiliyor. O zaman biz sınav 1 çarpı 60 bölü 100 artı sınav 2 çarpı 40 bölü 100 diyerek ortalamayı bulabiliriz. Ardından bu bulduğumuz ortalamayı return komutu ile döndürüyoruz. Artık öğrencinin ortalamasını hesaplayabiliyoruz. Yapmamız gereken bir diğer işlem de öğrencinin geçip geçmediğine karar vermek. Bunun için de public void karar adında bir metot oluşturuyoruz. Yukarıdaki metodumuz double, aşağıdaki metodumuz void oldu. Bu ikisi arasındaki farkı birazdan açıklayacağım. Bu metodumuzu da şu şekilde açalım. Karar metodumuz öğrencinin ortalamasını alacak ve bu ortalamaya göre bize bir değer döndürecek. Bu işlemi de if else yapısıyla şu şekilde yapabiliyoruz.
Artık biz öğrencinin ortalamasını ve öğrencinin geçip geçmediğini iki farklı metotta bulmuş olduk. Fakat bu iki metot birbirinden farklı. Peki bu iki metodun ne farkı var? Şu şekilde ana metodumuza gelelim ve bu ikisini de çekip işlemlere devam edelim. Devam ederken zaten direkt farkını göreceğiz. Biz hesaplama metodunda ne yaptık? Ortalamayı dönderdik. Gelelim hesaplamayı yazalım buraya. Hesaplama yazınca çıkmıyor. Aşağıdaki metodu yukarıda kullanamıyoruz. Yukarıda hesaplama metodunu kullanabilmek için iki tane yolumuz var. Birincisi nesne oluşturmak. Bizim bulunduğumuz sınıf hangisi? Program sınıfı. O zaman geliyoruz. Program nesne eşittir new program dedik ve kapattık. Ardından bu nesneyi kullanarak hesaplama metodunu çekip kullanabiliriz. Hesaplamanın içerisine ne yazacağız? Sınav 1 ve sınav 2 değerlerini. Yazalım. Sınav 1 virgül sınav 2. Artık hesaplama metodunu yukarıdaki metotta kullanabiliyoruz. Fakat bunun bir başka yolu daha var. Eğer biz hesaplama metodunun içerisine statik yazarsak bu şekilde nesne çağırmadan da hesaplama metodunu kullanabiliriz. Kullandık. Artık hesaplama metodu bizim ana metodumuzun içerisinde çalışıyor ve bize ortalama değerini döndürüyor. Biz bunu ana metodumuzun içerisindeki bir değişkene atayalım. Ardından karar metodumuzu kullanmaya başlayalım. Artık öğrencinin ortalamasını biliyoruz. O zaman kararı çekelim ki çekemiyoruz çünkü burası statik değil. Bunu da statik yapalım. Artık karar metodumuzu da çekebiliriz. Çektik. Bunun içerisine de bir ortalama değer girmemiz lazım. Ortalama değerimiz hangi değişkenin içerisinde bulunuyor? Ortalama adlı değişkenin içerisinde bulunuyor. Bunu da aldık ve koyduk içerisine. Artık programımız gayet güzel bir şekilde çalışacak. Kapanmaması için console readline'da yazalım. Şu iki satır arasındaki fark aslında bize double'la void arasındaki farkı da gösteriyor. Eğer metodun içerisinde döndürdüğümüz değeri yukarıda biz bir yerlerde tekrardan kullanacaksak, başka bir şeylere atayacaksak o zaman bizim integer, double tarzında bir metotla bu işlemi halletmemiz gerekiyor. Eğer biz metodun içerisinde zaten sonuç döndürüyorsak o zaman da void yapısını kullanıyoruz. Evet, örneğin birden fazla metotla çözümü de bu şekildeydi. Şöyle kodu da küçülteyim. Bütün kodlar aynı anda gözüksün.
Programı da çalıştıralım. Birinci sınav notu 105 alsın. İkincisinde de 399 alsın. Eksik veya yanlış bir değer girdiniz. Program gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.